Hak onu da andı. Onu herkes yapmıyor, bazıları yapıyor. İnne rabbeke ya'lemu enneke takumu. Rabbim biliyor. Sen kalkıyorsun. Gecenin üçte birinde, ortasında yahut üçte birinden az kalmışken وَطَائِفَةٌ مِنَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَكَ. Ve seninle iman edenlerden bir taife. Herkes kalkmıyor çünkü zorunlu değil. Geceleyin kalkıp تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ, yataklardan yanları ayrılıyor. O yatağın nemi, sıcağı öyle bir çekime sahip ki o gecenin ortasında. Şimdi sahur vaktindeyiz. Kalkanlar daha yeni henüz bunu tecrübe etmişler, biliyorlar yatağın o çekimine rağmen Cenab-ı Hakk'a duyduğu sevgiyle, onun emrine duyduğu saygıyla ayrılanları Cenab-ı Hak anlatıyor. Bir de düşünün ki bunu yıl içerisinde de yapabilenler. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ. Niçin kalkıyorlar? يَدْعُونَ رَبَّهُمْ. Cenab-ı Hak ile bu dua dediğimiz iletişimi özelde, gecenin karanlığında gerçekleştirmek. Başkaları uykudayken ben uykumdan kalktım ya Rabbi. Seninle olan buluşmam Allah Azze ve Celle ile. Ama bunun en özeli, güzeli kendi içerisinde gönüllü bir sevgiye dayanması. Biz çoğunlukla, tabii çok Allah'ın özel kulları, güzel kulları vardır. Ama kendi tecrübelerimize baktığımızda genelde bir şeyi çok istediğimizde ve çok ihtiyaç duyduğumuzda bunları yapıyoruz. Allah Azze ve Celle ise ihtiyacın ötesinde, artık ihtiyacın gerçekleştikten sonra da bunu yapabilen, niçin kalktın? Şu isteğimden bu isteğimden değil, çok şeyim var zaten. Rabbimin sevgisini istemek üzere, Rabbimle olan bu özel irtibatı yaşamak üzere kalktım. Resulullah'a Hazreti Ayşe dedi ki, yani bu kadar gece kalkıyorsun, bu kadar Cenab-ı Hakk'a ibadet ediyorsun. Tabi bu duayı, niyazı namazda yaşıyor. Halbuki Allah Azze ve Celle senin istediğin her şeyi verdi. Seni günahlarını bağışladı, dilediklerini verdi, ayetler nazil oldu. Daha ne için bunu bu kadar uzatıyorsun dercesine sordu. Dedi ki اَفَلَا أَكُونُ عَبْدًا شَكُورًا. Şükreden bir kul olmayayım mı? Bu